Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi sizlere e, bordo rengi, daha doğrusu vişne diyelim biz. Vişne rengi mutfak önlüğümüzden bahsetmek istiyorum. Bakın havlulu modeldir. E, püsküllüdür. Bakın şu şekilde. E, dokuması gerçekten yumuşaktır ve kullanımı oldukça kolaydır. E, rahatlıkla çıkabiliyor e, havlumuz. Bakın arkadaşımız gösterecek size. Bu şekilde cırt cırtlıdır ve tekrar yıkadığınız zaman tekrar takabilirsiniz. E, poşetlik renklerimiz de mevcut. Bakın şu şekilde gösterelim size. Gözlüklü modelimizdir. E, diğer rengimiz lila rengidir ve kirpiklidir. Bakın. Hemen hardal sarısını gösterelim. Bakın. Mutfağınıza göre renk kombini yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Gayet kullanışlı, şık ve son olarak da mavi rengimizi gösterelim. Evet. Siz de mutfağınızı bu şekilde renklendirebilirsiniz. Hoşça kalın.